Biz son yirmi yılda ülkemizin gelişen savunma sanayisiyle beraber tabancadan makinalı tüfeklere kadar, toplara kadar bir ordunun ihtiyacı olacak her tür hafif silahı, orta kalibre silahı üreten bir savunma sanayi şirketiyiz. Ülkemizde en büyük özel şirketiz. Avrupa'da en büyük silah fabrikasına sahip olduğumuzu iddia ediyoruz. Ve inşallah dünyada da ilk beşe önümüzdeki üç yıl içerisinde gireceğiz.
Sarsılmaz İHA'lar ve otonom sistemlere de üretim yapıyor. Bu başarı hakkında ne söyler?
İnsansız kara araçları, hava araçları gibi kara platformlarında e, askerimizi geri plana alacak geliştirmelere ihtiyaç duyuyor. Sarsılmaz da bu alanda Sarbot'uyla Türkiye'de olmayanı, dünyada yeni başlanan bir teknolojiyi yapmanın peşinde. E, bunun için iki ekibimiz yoğun olarak çalışıyor İstanbul'da ve Ankara'da. İlk prototiplerimiz, robotlarımız hazır. Bunların e, üzerlerindeki silah sistemleri zaten hazır. Eminim kısa sürede sahada olacak. Az önce de ifade ettiğim gibi biz Türkiye'nin en büyük özel silah fabrikası olarak seksen ikiden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama buradaki ince nokta kendi ordusuna silah verebilen, onun tecrübesiyle, onun geri bildirimiyle silahlarını güncelleyebilen bir şirket olmamız. Bu özgüvenle ihracatta da çok sınırları zorluyoruz. Ülkemize döviz kazandırıyoruz. İnşallah büyüyerek devam edecek.